Arkadaşlar merhaba. Bugün Hatun'u uzun zamandır dışarı çıkartmıyorduk. Herhalde bir ay oldu. Havalar çamurdu biliyorsunuz. Hatun'u çıkartmıyorduk çünkü üstümüzü başımızı çamur yapıyordu. Bir de Hatun arkadaşlar. Dur kızım dur. Bir dakika dur. Dur. Dur kızım. Dur. Ah, tamam hadi. Git, hayır. Hayır. Bak üstüme zıplıyor. Arkadaşlar Hatun'u dinozorla eşleştirdik. İnşallah Hatun'un güzel güzel yavrularını besleyeceğiz. Karnı zaten şişti. Gel. Karnı zaten şişti arkadaşlar. Hatun da anne olacak. Bakın karnı bayağı şişti. Zaten Hatun arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, iri bir hayvan. Kilolu gözüküyor yani. Hatta ben, dur kızım dur. İlk başlarda Emin abiye de söylemiştim zaten. Abi bunun karnı bayağı büyük olur. Çok kilolu bir hayvan olur bu hamile olunca. Çünkü iri bir hayvan. İri olduğu için de arkadaşlar hamile olduğunda, ne demek istediğimi, yani hamile dedim, doğuma yakın olduğunda zaten Hatun'la bol bol yazın videolar çekeceğiz. O zaman görürsünüz yani ne demek istediğimi. Simit kuyruklu dinozorla muazzam yavruları olur Hatun'un. Havada bugün arkadaşlar sıcak. Esiyor şu anda. Daha yeni esmeye başladı. Artık yaz geldi. Yarın yağışlı gösteriyor ama Yaz geldi arkadaşlar. Zaten bir önceki videolarımızda hep söylüyorduk yazın bol bol güzel videolar çekeceğiz diye. Yaz da geldi arkadaşlar. Köpeklerimizle yürüyüşe çıkacağız. Dağlara çıkacağız. Dağlarda bol bol videolar çekeceğiz sizler için. Tabii yeni köpeklerimizle, Junior Karo'yla, Prenses'le, kraliçenin yavrularıyla arkadaşlar yani. Yavrunun bir tanesi erkek. Onun ismini arkadaşlar Karo vurduk. Kraliçenin yavrusunu. İnşallah Hatun da babası yavruların babası gibi, yani dinozor gibi arkadaşlar yavrular verecek. Hatta dinozordan daha güzel yavrular verecek Hatun. Bakın arkadaşlar, Hatun'un belini nasıl kilo aldı. Karnı hemen nasıl şişti. Gel kızım. Şöyle göstereyim. Gel kızım. Aferin sana. Hatun da arkadaşlar anne olacak yakın zamanda. Bir ay kaldı. İnşallah Hatun'un anneliği de güzeldir yani, yavrulara bakma şekli, stili. Ama inanıyorum ki Hatun en güzel, gel kızım oraya gitme. En güzel şekilde yavrularını büyütecek. Bizlere kendileri gibi güzel köpekler beslemeyi nasip edecek Hatun. Arkadaşlar dinozor yani çok güzel bir hayvan. Ve dinozorun ayakları sakat arkadaşlar, biliyorsunuz. Dinozorun arkadaşlar Hatun'dan sağlam kendisi gibi bir yavrusunu alacağız. Yani besleyeceğiz. Hatun'un zaten ayaklarında kesinlikle bir bozulma yok. Ama biz o bozulmanın da gene de önlemini alacağız arkadaşlar. Çünkü ayak bozulması gerçekten çok sıkıntılı. Bir bozuldu mu arkadaşlar tedavisi olmuyor. Yani şöyle olur tedavisi. Az bir şey toparlar. Böyle hap falan kullanırsanız. Ama biz arkadaşlar şu anda ben kendi evimde besledim Yaman'ı. Hap veriyorum. Eklem destekleyici. Yoksa o da şu ana kadar zaten bozulmuştu. Kız kardeşlerinin hepsi ayağı bozuldu arkadaşlar. Gel kızım dönelim. Ayağı bozuldu arkadaşlar.
Ama Yaman'a hap verdiğimiz için eklem destekleyici. Yaman'da sıkıntı yok. Ama inşallah bizim besleyeceğimiz hiçbir köpekte sıkıntı olmaz. Çünkü arkadaşlar ayak bozulması gerçekten çok kötü bir şey. Yani hayvanın ayağını bilerek de arkadaşlar bozuyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Tabii şundan dolayı örnek veriyorum. Mesela ben kendi evimde besledim. Kızım önüme niye geçiyorsun sen? Kendi evimde beslediğim Yaman'ın ayaklarını bozulduğu halde bile bile tedavi etmezsem yani bu hoş bir şey olmaz. Bilerek de bozuyorsunuz demek istedim o. Hani normalde bizim köpeklerimiz Tatar olsun, dinozor olsun. Biz onlara ne kadar da iğne, ilaç, hap falan versek de en güzel, en kaliteli mamaları versek de arkadaşlar ayağı düzelmedi. Ama inşallah onların yavrularının ayağı düzgün olur. Ama umarım öyle olacak. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben kendi köpeğime şu anda eklem destekleyici hap veriyorum. Ama hayvanın ayağı gene de bozuluyor. Şimdi neden bozuluyor derseniz arkadaşlar bizim köpeklerimizin yani şampiyon Karasoy'un bütün köpeklerin hepsinde %99'unda arkadaşlar ayaklarında bozulma oluyor. Her ne kadar hap falan versen de dört dörtlük olmuyor. Yani olan da var ama arkadaşlar mesela ben Yaman'a en güzel haptan veriyorum. En kaliteli haptan. Ama gene de ayağı az bir şey bozulacak gibi duruyor. Yani ben o hapı o hayvandan kessem arkadaşlar o hayvan şu anda şu saniye yani bozulmaya başlar. Hapı kessem bir hafta boyunca hiç hap vermesem inanın ki bozulur. Ama biz arkadaşlar bunun önüne geçtik artık. Çünkü bir insan tecrübeyi nasıl kazanır? Önceki şöyle söyleyeyim yani. Mesela ben bu hayvanı besliyorum. Tecrübesiz bir insanım. Bunun yavrularını bundan sonraki hayvanlara nasıl beslerim? Bundan bir şey görürüm arkadaşlar. Mesela ben şu iğneyi yapıyorum bu hayvanda ayağı bozuldu. Bunun tedavisi olmuyor. Ve bunun yavrularında olacak yavrularında tedavi olan şeyi uygulamaya çalışırım. Yani ne kadar çok köpek beslerseniz emin olun o kadar çok tecrübe kazanırsınız. Ben mesela benim iki tane köpeğim vardı. İkisi de gençlik hastalığına yakalandı. Tabi bunların hepsi veteriner kontrolünde yapılan aşılar. Veteriner hepsini yapıyordu ama arkadaşlar bir tane yaptı veteriner. Peki Emin abiyle tanıştıktan sonra yani diğer köpek besleyen insanlarla tanıştıktan sonra onların köpeklerine bakıyorum. 2, 3, 4, 5 yaşına kadar yaşıyorlar. 6 yaşına yani 10 yaşına kadar yaşayan da var.
Onlar niye yakalanmıyor derseniz, yani arkadaşlar o adamlar köpeklerine 3 tane gençlik vuruyormuş. Ama ben o zaman tecrübem yoktu, bilmiyordum. Bir tane vurdum. Yani demek istediğim şey bu. Ne kadar çok köpek beslerseniz, yani sürekli besleyen biri olursanız tecrübeyi o kadar çok net kazanırsınız. Ama şöyle söyleyeyim. Yani ben kendi evimde besledim Yaman'dan o tecrübeyi arkadaşlar şu anda kazandım. Çünkü çok köpek besledim. Ama Yaman'ın üzerine çok fazla duruyorum. Çünkü Yaman arkadaşlar babası Tatar gibi, dedesi Karo'ya benziyor. Ama tek bir şey işte arkadaşlar, beyaz. Bunlar boz renginde arkadaşlar. Hatun'un renginde gibi. Tatar'ın kafası siyah ama Karo aynı Hatun'un rengi gibi. Gel kızım. Yani demek istediğim buydu arkadaşlar. Emin olun herkes de benim dediğimi uygular. Yani ben şu anda uyguluyorum. Mesela ben önceden köpeklerime mama vermezdim. Ama şu anda veriyorum. Demek ki tecrübe kazanmışım. Benim sakat olan alabayı mesela o hapı, Yaman'a kullandığım hapı keşke ona da küçüklüğünden verseymişim. İnanın ki o hayvan sakat olmazmış arkadaşlar. Hayvan yerlerde sürünüyordu çünkü. Dediğim gibi yani besledik besledik. Çok fazla tecrübe kazandık. İnşallah bu tecrübelerle de yavrularımızı en güzel şekilde büyüteceğiz arkadaşlar. Sizlere demek istediğim bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Kanalımız günden güne hızla büyüyor. İnşallah daha da büyüyecek. Yaz geldi zaten demiştim. Daha da güzel, daha net, daha kaliteli videolar çekeceğiz. Demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Kanalımıza abone olarak da videolarımızı beğenerek de bizlere destek olursanız seviniriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.